Arkadaşlar hepinize selamlar. Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlere askerlikte Ramazan ayı nasıl geçiyor bundan bahsedeceğiz. Malum Ramazan ayına çok az kaldı artık. Yorumlarda da en çok sorulan sorulardan bir tanesi Ramazan ayı askerde nasıl geçiyor? Oruç tutulabilir mi? Teravih kılınabiliyor mu? Bayram nasıl geçiyor? Eğitim oluyor mu? Bu gibi sorulardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Sizler de böyle bilgileri kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Ramazan'da askerlik nasıl geçiyor? En önemli sorumuz bu. Ramazan'da askerlik şöyle arkadaşlar, kısaca özetlemek gerekirse sizler normal rutinlerinize devam ediyorsunuz. Yani oruç tutanlar ve tutmayanlar diye tamamen düzenin değiştiği bir durum söz konusu değil. Normal sabah kahvaltılarınız, öğle yemeğiniz, akşam yemeğiniz devam ediyor arkadaşlar. Ancak şu şekilde bir düzen oluşuyor. Sabah ve öğle yemeği devam ediyor ancak aynı zamanda da oruç tutanlar için sahura özel yemekler çıkıyor. Bunlar genellikle daha hafif yemekler, genellikle kahvaltı ağırlıklı şeyler. Yani sizler sivil hayatınızda sahurda genellikle kahvaltılık şeyler belki tercih ediyorsunuzdur. O tarz şeyler çıkıyor arkadaşlar. Onunla beraber sabah kalktığınızda kahvaltısı olan arkadaşlarımız, yani oruç tutmayan arkadaşlarımız kahvaltıya gidiyorlar. Sizler bu sırada serbestsiniz. Yine öğle yemeği sırasında da içtimaya giriyorsunuz ve öğle yemeği esnasında oruç tutanlar yine serbest. Akşam yemeği esnasında da genellikle iftar saatine denk geliyor ve tüm birlikler aynı anda hem iftarlarını yapıyor hem de oruç tutmayanlar normal akşam yemeklerini yiyorlar arkadaşlar. Tabii ki oruç tutarken ben tamamen eğitimlerden muaf olurum, hiçbir şekilde eğitime gitmem, içtimalara gitmem gibi bir durum söz konusu değil. Bu tarz bir şey için oruç tutacaksınız, hiç tutmayın diyebiliriz. Çünkü sizler yine eğitimlere gidiyorsunuz arkadaşlar. Eğitimler Ramazan ayı dolayısıyla tamamen rafa kaldırılmıyor. Eğitimler devam ediyor arkadaşlar. Orucun zorluğuna gelecek olursak da tabii ki siz normal şartlarda evinizde mesela öğlen saatlerine, geç saatlere kadar uyuyup oruç tutuyorsanız orada biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü çok erken saatlerde kalkıldığı için gün boyunca sizi biraz zorlayabilir. Ancak yaz aylarını atlattığımız için kış aylarında çok da inanılmaz bir zorluğu olmayacaktır. O yüzden de eğitimlere gidiyorsunuz ama eskisi kadar çok yoğun, böyle hızlı bir şekilde sizi zorlamıyor komutanlar. Öyle bahsedebiliriz arkadaşlar. Gelelim şu soruya. Ben sahura kalkacağım ama nasıl kalkacağım? O kadar askerin içerisinde ben nasıl uyanacağım? Uyanamazsam ne olacak gibi sorularınıza. Arkadaşlar orada askerlikte nöbetçiler oluyor. Kat nöbetçileri veya böyle gece silahçıları dediğimiz nöbetçiler oluyor. Bunlar önceden oruç tutacak kişilerin listelerini topluyorlar ve sahur saatinde oruç tutacak kişileri kaldırıyorlar arkadaşlar. Yani uyanmakta bir problem yaşamazsınız. Nöbetçiler sizleri uyandırıyor olacak. Yine bir diğer sorumuz, askerde teravih namazı kılabilir miyiz? Arkadaşlar birçok birlikte artık hem mescit var hem de ilk günlerde seçilen bir imam oluyor. Bununla beraber teravih namazlarınızı kılabilirsiniz. Komutanlar bu saatlerde sizlere müsaade ediyor arkadaşlar.
O şekilde mescit veya varsa içerisinde cami gibi alanlarda teravih namazlarınızı kılabilirsiniz. Şimdi gelelim Ramazan'ın bitişiyle beraber bayramlaşmaya arkadaşlar. Askerde bayram nasıl geçiyor? Komutanlar içtimalarda bayramlaşıyorlar sizlerle. Güzel bir bayram içtiması oluyor. Bununla beraber sonrasında aynı hafta sonları gibi serbest oluyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlarınızla vakit geçiriyorsunuz. Onun dışında ailenizi arayıp bayramlaşabiliyorsunuz. Yani askerde bayram biraz hafta sonu gibi serbest geçiyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, hemen kısaca özetlemek gerekirse askerde orucunuzu tutabilirsiniz. Gece sahurda sizleri kaldıracak nöbetçiler oluyor. Onunla beraber sahura özel kahvaltılık böyle hafif yemekler gibi yemekler hazırlanıyor. Sabah ve öğle yemeğinde arkadaşlarınız yemeklerini yerken sizler o vakitlerde istirahat ediyorsunuz, boş kalıyorsunuz. Akşam yemeğinde ise tüm birlikler iftar saatine denk gelecek şekilde akşam yemeklerini yiyorlar arkadaşlar. Bayramlar genellikle serbest geçiyor dedik. Ayrıca teravih namazlarınıza kılabileceğinizden bahsettik. Askerde Ramazan ayı ve bayramla alakalı anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Sizler ekstra sorunuz varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu gibi videoları kaçırmamak adına bildirimleri açabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.